Hadi Gülru. Daha fazla erteleyemezsin.
İyi. Er, erteleyemezsin. Ben, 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 ben sana dün gece çok hak, haksızlık ettim. Ama biliyorum. Çünkü, çünkü ben şey sandım.
Cihan.
Ben, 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 ben sandım ki ben...
Cihan. Cihan bak.
Gülru.
Ben daha fazla...
Dinlemek istemiyorum. Ben, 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 ben bildiğim şeyleri duymak istemiyorum. Ben yalvarırım. Ben, ben bildiğim şeyleri duymak istemiyorum ki. İstemiyorum, yalvarıyorum. Yalvarıyorum şimdi değil. Şimdi, şimdi değil, bilmek istemiyorum. Şimdi değil, şimdi değil.
Cihan, Cihan.
Değil.
Babam bütün ilgisini ona veriyordu. Ağlaması evin her köşesini dolduruyordu. Hiç, hiç, hiç susmuyordu. Sesi evin her yerindeydi. Ben onun varlığını unutmaya çalışırken, annemi elimden aldığını unutmaya çalışırken o ağlaya ağlaya ben hep buradayım diyordu sanki. Ben artık hep buradayım, buradayım diye bağırıyordu. Ben susmasını bütün kalbimle istedim. Eve gelip hayatımızı alt üst etmemiş gibi olmasını istedim. Olmadı. Onu susturmak zorundaydım. Onu susturmak zorundaydım.
Artık bundan kaçışımız yok. Allah'ım sen bize bu acıya dayanma gücü ver.
Ben yaptım. Ona bunu ben yaptım. Kardeşim. Masum kardeşim benim. Ona bu hayatı ben verdim. Doktorlar hipoksik şok diye tanımladılar. Benim marifetimin adı hipoksik şok. Kardeşimi bu hale ben getirdim. Nefesini kendi ellerimle kesip onu bu hale ben getirdim. Cihan benim en acımasız eserim. Titrek elleriyle bana dokunmak isterdi. Tutmak isterdi. Elleriyle bana her abla diye uzandığında ben de onu daha, daha şiddetle itmek isterdim. Beni sevmesi, beni sevmesine tahammül edemiyordum. Beni sevmesinden nefret ediyordum. Sonra da arkama dönüp bakmadan kaçtım gittim.
Yardım almalısın Gülfem. Gerçekten.
Kardeşim, bana kim yardım Edebilir? Ha? Kardeşimin hayatını mahvettim. Bana kim yardım edebilir?
Kardeşin. Sana sadece kardeşin yardım edebilir. Cihan seni affetmeden sen kendini affedemeyeceksin. Kendini affedemezsin Gülfem. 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 O küçük kızı affetmek zorundasın. Duydun mu? Bu yükü daha fazla o küçük kızın omuzlarında bırakamazsın.
Neden? Neden? Neden?
Neden yasakmış ya neden?
Çatı katında kapalı tutuyorlarmış. Sadece Halide Hanım giriyormuş yanına.
Enver Bey de giriyor bir kere, ben gördüm.
Orada işte.
Ne kadar yaramazsa demek. Hep cezalı.
Adı ne acaba?
Adı, adı Enver Bey'in yaramaz oğlu işte.
Gülru? Konuştun değil mi Cihan'la? Boşanmak istediğini söyledin ona. Ha? Gülru niye ağlıyorsun? Gülru konuşmadı mı Cihan'la? Ha? Boşanmak istediğini söylemedin mi?
Yapamam. Yapamam ben bunu ona yapamam.
Boşanmak istediğini söylemedin mi sen? Konuşamadın mı?
Ömer. Her şey o, o kadar kafam benim karışık ben.
Sen... Kafan karışık ha? Kaybedeceklerin yüzünden mi karışık kafan?
Ne diyorsun sen?
Daha açık söyleyeyim. Cihan'la evlendikten sonra sahip olduğun hiçbir şeyden vazgeçemiyorsun değil mi? Soyadından, köşkünden, atölyenden, Gülfem'le olan savaşından. Hiçbirinden vazgeçemiyorsun değil mi?
Sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Benim bildiklerim bana yeter Gülru. Ben senin neye arkanı dönüp dönemeyeceğini çok iyi biliyorum. Hırslarını, tutkularını çok iyi biliyorum, merak etme.
Ömer bu, bu fazla, bu, bu çok fazla.
Git. Şimdi git. Şimdi git buradan. Kendini yeniden yarattığını düşündüğün soyadınla o hırsların abidesi atölyende oynamaya devam et. Cihan'a kıyamıyorum diye de kendini kandır. Ama beni kandıramazsın. Artık kandıramazsın.
Duymasaydım. Keşke duymasaydım. Duymasaydım.
Sen, sen bizi duydun değil mi? Gülfem'i duydun değil mi?
Gülru! Bu sizin Gülfem'le savaşınızda kullanacağım bir silah olamaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.